Evet, selam. Yeni bir saat 8. Dün video yapamamıştım. Haaland gelmişti dün. Ayın oyuncusu zaten çok ilgilenmemiz gereken bir şey yok onunla ilgili. Fiyatını gördünüz. Şimdi ona bakmadan ben söyleyebilirim. Pahalı buldum. Şimdi girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz menüler inanılmaz kötü. Sürekli kasıyor. Bir şeye tıklıyorsunuz. 5 tıkladığınız 2 defa tıklıyor falan. Şu an menüler gelmiş geçmiş en kötü halinde muhtemelen. Onunla ilgili bir fix, bir onarma yöntemi söylemişler. Nerede o? Bulabilirsem burada bir yerde. Switching kısmındaydı galiba. Aynen. Bakın bu reaksiyon zamanı modifiyecisi gibi bir şey olmalı Türkçesi sizde de bilmiyorum. Bunu açık bu. Bunu kapalı yapmanın oyunu çok onardığını, menülerin gecikmesini çok onardığını söyleyen olmuş. Haberiniz olsun. Bunu kullanmayı deneyin bence. Kapatın, açık şu an muhtemelen sizde de. Henüz görmediyseniz bunu yapın. Oynanış kısmında ayarlarda. Reaksiyon Time Modifier artık Türkçesi neyse oradan oyuncu değiştirme sekmesinden bulursunuz. Ben de çok işe yaramadı. Gene hala çok kasıyor. Tıkladığım şeyler geç geliyor ama belki sizde işe yarar. Kişiden kişiye fark ediyordur falan. Onu söylemiş olalım. Evet. Erken günler, çok çılgın SBC'ler beklemiyoruz zaten açıkçası. Ne gelmiş ne gitmiş bakacağız. Bu arada ben Rush'a bayıldım. Tekrar tekrar söylüyorum. Rush bence hani artık eğlenerek oynamıyoruz ya Ultimate Team. Biraz bağımlılık gibi yani. Rush öyle değil. Rush gerçekten keyif alarak girdiğim bir oyun modu oldu, onu söyleyeyim. Sezon. Sezonda yeni bir şey yok. Burada yeni bir şey var. Liga Portugal'ın Portekiz Ligi'nin şeyi gelmiş. Foundations'ı gelmiş. Burada bir stoper var. Boyu fena değil. Uzun sayılır. Driblingi bile iyi. Reaksiyon yok. Kısa pası iyi. Kayması ve bloku var. Keskin pası var. Güzel. Hızı fena değil. Gücü iyi. İyi. Ortalama. Tatlı bir kart. Ufak tatlı bir kart. Buraya Aursnes gelmiş. Bu kart çok CM oynayabiliyor mu o? Oynayamıyor. Şeyi bilmiyorum. Şimdi yeni oyunda mesela artık taktiklerle oyun içinde kaydıramıyoruz ya. Şu ana kadar hep Ultimate Team'de yaptığımız bir özellik gitmiş oldu. Dolayısıyla bu kartı sağ bek mi başlatmak durumundasınız emin değilim ama oyun tarzları çok iyi. İyi bir orta saha olabilir. Pas özelliği yok tabii ama. Kesici ve Rakun pil bayağı etkili aslında. Bunları alabiliyorsak almak lazım. Ne yapacağız? Portekiz yani Liga Portekiz oyuncusuyla gol 3 tane.
Bu da aynısı. Bunda bunun farkı ne? Ha, bir maçta 3 gol diyor. Bu toplam 10 gol diyor. İkisi de Liga Portugal oyuncusuyla, o ligden oyuncularla. İlk 11'inizde 4 tane Portekiz Ligi oyuncusu varken 10 maç yapın. Bu da aynı şekilde 4 Liga Portugal oyuncusu varken 6 maç kazanın diyor. İyi, adil. Ben bu kartı da beğendim. Fena değiller bence. Hani bakın bu kart bile iyi bir yedek olabilir orta saha defansif yedek için özellikle. İyi bir libero olabileceğini düşünüyorum bu oyun tarzlarıyla. Boyu da çok kısa değil yani, yerde kaplar. Aursnes yapabilirsiniz. Norveç'te çok zor değil bağlaması. İyi Norveçli oyuncular var biliyorsunuz. Haaland, Ödegaard vesaire. Bir çılgınlık bile yapabilirsiniz. Benfica'da keza öyle. İyi oyuncular var. Benfica'dan olup da. Onun dışında da bir şey var mı? Foundations'a gelmez. Haaland vardı. Haaland'la ilgili düşüncemi söylemiştim. Ben şimdi Mbappe'nin ayın oyuncusu kartı geldiği zaman mesela anlıyorum. Çünkü Mbappe fiyatı çok çakılmıyor. Bütün yıl boyunca hani oyunun en iyi kartı olduğu için yukarılarda ama Haaland'ın gold kartı düşecektir ve bununla gold kart arasında ben hani hissedebileceğiniz kadar bir fark olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Haaland'ın ben ayın oyuncusu kartını yapmazdım. Açıkçası yarın öbür gün Haaland'da açabilirsiniz. O şey olur. Elinizde patlar ama siz diyorsanız ki şeyim çok, fodder'ım çok, bu SBC'leri atacak, tabii ki yapabilirsiniz. Yeni bir şey gelmiş. Ahtapot gelmiş 50K. Oo, bayağı bir şeyler veriyor ha. Bakın Bissouma'ya artı 12 pace mi vermiş? Oo. Busquets, Henderson, Kerem Demirbay'a bakalım örnek olsun diye. Evet, ben bunun iyi olduğuna eminim. Kimler giriyor bilmiyorum. Adli bakın. Evet, göze iyi görünüyor. Gereksinimler biraz şey olabilir. Acımasız yani. Maximum pace. Ha, maximum pace 78. Evet, burada ilginç oyuncular olabilir. 78 hız istiyor. 80 defans istiyor. Ne veriyor? Kesici veriyor. Çok iyi. İlk dokunuş veriyor. Holding. Ha, libero oynayabilme rolünü önermeye başlıyor artık. Artısı oluyor orada. Ben şey düşünüyorum. Artı olmasa bile çok bunu hani kafaya takmamak gerektiğini, bir oyuncunun statları iyiyse onun libero oynayabileceğini düşünüyorum. Hani dünyanın sonu değil bence artı yazmaması oynatmak istediğiniz zaman bir oyuncuyu bir yerde. Ama bu gelişim iyi olmuş çünkü artı 12 hız veriyor. Varsa öyle 78 hızlı birisi falan, çevikliği de maksimum 80 olacakmış. Yani buraya halihazırda çok iyi oyuncu giremez zaten tabii. Mesela bunun iyi olacağını düşünüyorum. Ha, çok iyi değil defansı. Hızlı kim var? Rissi.
Rissi iyi görünüyor keza. Kesici kademe falan. 50K tartışılır. 50K'ya Declan Rice bile alıp geçebilirsiniz yani. Çok daha ucuza zaten. Ama böyle bir gelişim gelmiş. Yani paketten pahalı bir şeyler açarsınız satabileceğiniz. Böyle bir gelişimi yapmak isteyebilirsiniz. Bilmiyorum. Bakın ekrandaki Bissouma çok iyi görünüyor. O 50K'ya değiyor olabilir. Ama bende Bissouma yok. Bakamıyoruz o yüzden. Zaten marketten de temizlemişlerdir o yüzden. Yeni pahalı bir gelişim gelmiş. O Mainoo giriyor. Mainoo çok önemli olacak United fanları için. Çok iyi de defans veriyor bu arada şey. Gelişim. Şey biliyorsunuz değil mi? Şu sağ bek olana Ferdi girebiliyor ve iki gelişime girebiliyor Ferdi. Yanlış hatırlamıyorsam şunu üstüne bir de işte şu sağ bek olanı Dalot'un az önce gözüktüğü şeyi sokabiliyorsunuz Ferdi'yi buna. Tamam gelişimler böyle dedik. İyi, yeni gelişim gelmiş. Haaland'ı iki ayrı kategori olarak bölmüşler. Çok saçma bu arada. Bir anlamı yok. Danjuma. Burada bir oyuncu var. Portekiz şeyi Foundations oyuncusu gelmiş. Oo, iyi bir kart. Evet evet, hiç fena değil. Dengeli. Kısa pası da iyi. Zıplaması ve kafa vuruşu iyi. Boyu uzun mu? Boyu çok uzun değil. 3 yıldız 3 yıldız. Avcı basıp oynatabilirsiniz. İlk dokunuş Press Pro'nun ara pas özelliği var. Plase ve Power Shot ikisi de var. Tatlı bir kart bence. İyi, fena değil. 3 yıldız 3 yıldız tabii ki arada bir şey yapar da. Ha, bedavaya yakın zaten. Zaten markette olsa da 10K olurdu değil mi? Yani. Fodderlarınızı atabileceğiniz bir SBC gibi olmuş. Ratingi kaç? Ha, ratingi çok da iyi diyemem. Ama İspanya takımı görevleri var ya şu an, takımı değil de. Onlar için faydalı olabilir. 8 İspanyol istiyor görev mesela. Onu yapacaksanız 15 maç bu kartı kullanırsanız zaten ödediğiniz fiyatı bayağı fazlasıyla öder yani. Dolayısıyla değer demek yanlış olmaz bence. Um, şeyi biliyorsunuz, Moments'tan bahsetmiştim. Yıldız biriktirip şu ödülleri alabilirsiniz. 50K'lık paketi alabilirsiniz. Ama şöyle de bir seçeneğiniz var. Şu da iyi bakın. 81 üstü 2, 15 yıldıza hiç fena değil. Bunu da alabilirsiniz keza. Ama 60'a beklerim diyorsanız 50K'lık paketi de alabilirsiniz. Tamam. Burası böyle galiba. Şimdilik kapatabiliriz. Haaland'ı beğenmedim. Çok incelemeyeceğim. Yani fiyatı bana pahalı geldi. Golden'ın iki katından fazla yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış olmasın. Anlıyorum ama benlik değil. Nedenini de söyledim zaten. Tamam. İyi, burada kapatalım. Hadi görüşmek üzere o zaman. Şurada bir şey daha var mı diye son bir defa kontrol edeceğim kapatmadan. Tamamız galiba. Tamam. Hadi yorumlarda konuşuruz tekrar. İyi akşamlar. Dikkat